Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Damla Görkem Aktekin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size en hızlı kilo verme yöntemlerinden bahsedeceğim. Çok merak edilen bir konuydu. Çünkü yaz aylarında düğün, davet, mezuniyet, fotoğraf çekimi o kadar çok özel günümüz var ki herkes çok hızlı bir şekilde kilo vermek için çok fazla çabaladı. Peki bu işin gerçeği ne? Sağlıklı bir şekilde hızlı kilo vermek mümkün mü? Bugün sizlerle bunu konuşacağız. Hızlı kilo vermek ile sağlıklı kilo vermek arasında dağlar kadar bir uçurum var. Ben size sadece hızlı kilo vermeyi değil, aynı zamanda bunu sağlıklı bir şekilde nasıl yapacağınızı ve nasıl kalıcı bir hale getireceğinizi aslında öğretmiş olacağım. Burada dikkat etmemiz gereken bazı kritik noktalar var. Ne kadar hızlı kilo verirsek aslında o kadar hızlı geri o kiloyu alıyoruz. Çünkü kas kaybı yaşayabiliyoruz, metabolizmamızı yavaşlatıyoruz ve halsiz hissedebiliyoruz. O yüzden önemli nokta şu: doğru kilo verebiliriz. Ama nasıl? Vücutta kilo kaybının mantığı aslında çok basit. Ne kadar kalori açığı oluşturursan o kadar hızlı kilo verirsin. Ama kalori açığını da nasıl oluşturacaksın? Yediğinden daha fazlasını yakman gerekiyor. Ama bu iş bu kadar basit değil. Metabolizmamızı etkileyen birçok faktör var çünkü. Yaşımız, cinsiyetimiz, fiziksel aktivitemiz, kas kütlemiz ve hatta uyku düzenimiz bile metabolizmamızı etkiliyor. Yağ yakımı kan şekeri dengesi ve hormonlarla ilgilidir. Yani sadece az yemek değil, doğru besinlerle beslenmek önemli. Şimdi gelelim işin en önemli kısmına. Beslenme. En hızlı kilo vermek için neler yapmalıyız? Şeker, ekmek, makarna, beyaz un, rafine şeker, rafine karbonhidratlar, bunlardan uzak durmalıyız. Kan şekeriniz dengelendiğinde hem daha az acıkırsınız hem de daha uzun süre tok kalır. Ve bu sayede de yağ yakımınız hızlanır. Protein ağırlıklı beslenmek tabii ki yumurta, tavuk, yoğurt, et, köfte, bunlardan beslenmek hem sizi tok tutacak hem de bu sürede aslında hızlı kilo vermeye çalışırken kas kaybınızı engellemiş olacak. Sebze ve lif tüketmemiz gerekiyor. Bağırsak sağlığımız için sebzeler ve lifler bizler için çok önemli. Yeşil yapraklı sebzeler, brokoli, kabak bizi tok tutacak dediğim gibi hem de bağırsak sağlığınızı düzenleyecek. En önemli noktalardan bir tanesi ise bu sürece başladınız ve karar verdiniz. Yapacağınız ilk adım kesinlikle bol su içmek. Normalde ne kadar su içiyorsanız kesinlikle bir bir buçuk litre ilk etapta daha fazla su ekleyerek bu serüvene başlamanız gerekiyor. Su içmek metabolizmanızı hızlandırır, ödemlerinizi atar ve yağ yakımını destekler. Günümüzde ne kadar çoğu diyetisyen egzersize karşı olsa da maalesef bu işin evet yüzde sekseni beslenme ama yüzde yirmilik kısımda da egzersizin içinde olduğu bir yüzdelik var. Ve bu yüzden egzersiz yapmayı ihmal etmeyin. HIIT kardiyolar ekleyin, ağırlık antrenmanları yapın, kardiyonuzu eksik etmeyin. Kardiyo yaparken kesinlikle yürüyüş, koşu bandı bunları kullanın. Çünkü bunlar yağ yakımınızı arttırırlar. Son dönemde yapılan çalışmalara göre ise yirmi dakikalık bir HIIT kardiyo aslında bir saatlik Koşudan daha etkili olabildiğini gözlemlemişler. Ağırlık çalışmaksa kas kütlesi arttıkça metabolizmanız da hızlanır. Yani spor salonunda sadece koşu bandına gitmeyin, ağırlık çalışmaya da özen gösterin. Uyku ve stres, sudan sonraki aslında en önemli kısmımız bu. Günde kesinlikle yedi sekiz saat uyumaya özen gösterin. Çünkü ne kadar uykusuz kalırsanız vücudunuz o kadar çok açlık hissine bürünür. Uykusuz kaldığınız her anda vücudunuz strese girer ve kortizol hormonunu arttırır. Bu da göbek çevresinde ve bel çevresinde aslında yağlanmalara sebep olur. Yani kilo vermek için uykunuzu düzenleyin ve stresinizi yönetmeye çabalayın. Şimdi size aslında yorumlara da bırakacağım üç günlük böyle kısa örnek bir menü vereceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir hafta uyguladığınızda gerçekten tartıda ve aynada gözle görülür bir değişimi siz de görmüş olacaksınız. Sabahları yumurta, salatalık, zeytin, domates bunları tüketebilirsiniz. Yulaf, yulaf tüketebilirsiniz, yoğurt tüketebilirsiniz, tarçın tüketebilirsiniz. Lor peynirli, cevizli, zeytinyağlı, yeşillikli kendinize bir tabak hazırlayabilirsiniz. Öğle yemeklerinde daha protein ağırlıklı tavuk, hindi, köfte, balık bunların yanında bol salatayla tüketebilirsiniz. Akşam yemeklerinde ise daha zeytinyağlı aslında sebzelerle tüketebilirsiniz. Ara öğünlerde kesinlikle çiğ kuru yemiş tüketin, yoğurt tüketin. Bunlar hem vücudunuzu uzun süre tok tutacak, hem kan şekerinizi destekleyecek, hem de yağ yakımınızı hızlandıracak. Burada şu çok önemli uyarıları yapmam gerekiyor. Çünkü herkesin yaptığı bazı hatalar var. Çok uzun süre aç kalıyorlar çünkü çok hızlı kilo vermek istiyorlar. Çok düşük kalorilerle besleniyorlar çünkü hızlıca kilo vermek istiyorlar. İnternette gördükleri üç günde beş kilo verdirir detokslarını yapıyorlar. Çünkü çok hızlı kilo vermek istiyorlar. Aslında hepsinin hedefi aynı ama yaptıkları bu örnek üç hata da kesinlikle yanlış. Bunlar size sadece ödem attırır, asla yağ kaybı sağlamaz. Aksine kas kaybı sağlar. Yani aslında mucize diye bir şey yok. Doğru yöntemlerle kilo vermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün size en hızlı kilo verme yöntemlerini anlattım. Gördüğünüz gibi işin sırrı aslında çok basit. Doğru beslenme, düzenli egzersiz, uyku ve bol su. Unutmayın, hızlı kilo vermek tabii ki mümkün ama bunu sağlıklı ve sürdürülebilir şekilde yapmak bizler için çok daha kıymetli. Bu yöntemleri bir hafta uygularsanız tartıda gözle görülür değişimi kesinlikle göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla video için de abone olun. Şimdi yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.